Sevgili dostlarım, herkese merhaba. Gene ben antrenmana geldim. Antrenman öncesi şu kafanızdaki soru işaretleri var bazı konularda, onları gidermek istiyorum. Kısa bir video olacak. Lütfen sonuna kadar izleyin. Kanalıma abone olmadıysanız olun. Aşağıda beğen tuşu var. Hemen o beğen tuşuna yüklenin, basın. Yorumlarınızı da bekliyorum bu konularla alakalı. Konumuz şu, süt ve süt ürünleri ve alkol. Bunların spora etkisi, zararları, bunlardan bahsedeceğiz. Çok önemli bir konu. Çünkü bilinmeyen bazı gerçekler var. Yani çok araştırmadığımız için bilmiyoruz. Ben tecrübelerle de baki olarak sizlerin karşısına çıktım bu konularla alakalı ve yaz ayı geldi. Yaz ayında neler yapmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz? Bu konularla alakalı beslenme, antrenman sistemleri yaz aylarında nasıl olmalı, nelere dikkat edilmeli falan, bu konularla alakalı kısa bir video oluşturmak istedim size. Şimdi sevgili dostlarım, ilk etapta alkol ve süt ürünlerinden bahsetmek istiyorum. Sonra bir yaz ayı geldi. Bununla alakalı da biraz tavsiyelerde bulunacağım size. Birazcık antrenmanı pre-workout'umdan alayım. Şimdi sevgili arkadaşlar, önce alkol. Bakın ben bunların çok derinlemesine, hani anlatıyorlar ya, yok hücresel bazda yapısı, yok efendim hücrenin mitokondri sitoplazması, yok efendim işte kaslardaki fibrillerin bilmem nesi, ya yok işte östrojen, testosteronlara, bunlara yönelik, yani hep böyle bilimsel terimlerle falan anlamıyorsunuz bunları. Ben kısa ve öz anlaşılır şekilde size anlatmak istiyorum. Şimdi ilk etapta süt ve süt ürünleri hakkında bir konuşma yapacağım sizlere. Ben 2-3 tane de profesörün full videolarını izledim. Kitaplarını da okudum bu konularla alakalı. Zaten kendi deneyimlerimden de yola çıkarak sizlere anlatmak istiyorum. Şimdi mesela damarlanmak istiyoruz, derimizi inceltmek istiyoruz ya da o kadar antrenman yapıyoruz, kardiyo yapıyoruz, ben hala damarlanmadım, şudur budur falan diye söylüyoruz. Neden arkadaşlar? Çok yoğun bir şekilde hazmı zor gıdalar tüketiyoruz, yenilmemesi gerekenleri yiyoruz ve süt ve süt ürünleri tüketiyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlarım, çok seviyoruz, sütü seviyoruz, işte peyniri seviyoruz, yoğurdu çok seviyoruz falan. Ama sevgili dostlar, bunlar içerisinde laktoz intiva ederler, bu bir. Yani bu laktoz sütte bulunan şekerdir. Bunu çok tüketiyoruz. Yani biz Türk halkı süt ve süt ürünlerini çok tüketiyoruz. Dolayısıyla işte karnım ağrıdı, işte hazımsızlık yaşıyorum, midemde ağrı var, reflü başlangıçları falan. Şöyle bir anımı anlatayım. Zamanında futbol oynarken 1990'lı yıllarda futbol oynarken o zaman minik takımda, yıldız takımda falandık.
Küçüktük, çocuktuk. Antrenörlerimiz bize görev verirdi. İşte aramızda para verirdik antrenöre. Bize uygun fiyatlı böyle o zaman hala var günlük sütler şişede satılan. Onlardan herkes antrenmandan önce bir de birer tane birer litre böyle lokur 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 içirirdi. Ya ne kadar büyük bir yanlış. Sütün hazmı zordur. Antrenman performansını etkiler. Onun sizi yorar. Uyku zaten süt ürünleri tükettiğiniz zaman, ayran tükettiğiniz zaman falan hazımsızlık yaşarsınız. Böyle bir rehavet çöker. Uyku hali getirir. Bu da hazmının zor olduğu için ve bizim vücudumuzun kabul etmediği için. Hayvan sütü hayvanlar içindir. İnek sütünü kendi yavrusunu büyütmek, beslemek için onun enzimleri, onun içindeki karışımlar ineğin sütünün inek için olduğunu göstermiştir zaten sevgili dostlarım. O yüzden hazmı zor gıdadır ve bizim sistemimizin 2-3 yaşından sonra sütü emzimlemesi kalkar insanoğlunun. Dolayısıyla biz sütü emzimleyemeyiz. Yani vücudumuzda gereken yerlere onun proteinini bilmem nesini taşıyamayız. Böyle bir sistem insanoğlunda yok. Bitti, kaldırıldı yani. Dolayısıyla bizim damarlanamamamızın sebebi, uyku halimiz, hazımsızlığımız, reflü problemlerinin sebebi süt ve süt ürünlerindendir sevgili arkadaşlar. Biz vücut geliştirmeciler, sporcular özellikle yarışmaya bir ay kala bütün spor vücut geliştirmecilere bakın. Bir aydan daha uzun vadede 2 ay belki 3 ay kala süt ve süt ürünlerini keserler. Siz hiç süt ürünü tüketip peynir yiyip podyuma çıkan gördünüz mü? Hayır. Damarlanmayı deri altında su tutar, damarlanmayı engeller, definasyona izin vermez süt ve süt ürünleri. Arkadaşlar inekler hayatları boyunca ne yerler? Ot yerler. Hep otla beslenirler. İnek eşittir östrojendir. Dolayısıyla inek sütü de östrojendir. Siz süt içerek galon galon östrojen yutuyorsunuz aslında. Ve inek etinde de bilmiyorsunuz belki. İnek etinde de östrojen mevcuttur. Çok fazla kırmızı et de yenilmemesi gerekiyor baktığınızda. Dolayısıyla keçi eti olabilir, işte dana eti, boğa eti olabilir gibi ama işte inek eti, kuzu eti de olabilir bir baktığınızda ama inek eti tamamen östrojen yüklüdür. İnek sütü de östrojen yüklüdür. O yüzden inek sütünü içen yavru buzağılar çok çabuk gelişirler. Daha kısa vadede gelişirler anne sütü içtikleri için.
Anne sütünden sonra içtiğimiz sütler bize yaramaz sevgili dostlarım. Sütle gelişen yoktur zaten. Yok kalsiyumu, yok kemikleri güçlendirir, yok çok kalsiyum barındırır falan. Bunlar hikaye. Bakın alta bağlantıya, açıklamaya bir link bırakacağım. Bir profesörün, hocamın bir linkini bırakacağım. Süt ve süt ürünleriyle alakalı geniş detaylı videosu var. Onu bırakacağım. O videoyu izleyin, beni çok daha iyi anlayacaksınız. Süt ve süt ürünleri bize yaramaz. Süt ürünleri sizin damarlanmanızı engeller, hazmı zordur, laktoz barındırır. Laktozsuz süt de katkı maddeli ve onun içerisinden o zaten bütün değerli proteinler, vitamin, mineraller çekilmiştir. Zaten laktozsuz sütler de tamamen çöptür. Kullanacaksanız ben mesela ne yapıyorum? Badem sütü, vegan sütler kullanıyorum. O da kahvemde çok sınırlı miktarlarda tüketiyorum. Kahvemi biraz lezzetlendirsin diye. Yarışmaya bir ay kala da onu da kesiyorum zaten sevgili arkadaşlarım. Süt ve süt ürünlerini keserseniz inanın kendinizdeki rahatlamayı, ferahlamayı, deri altında su tutma olaylarını, şunları bunların ortadan kalktığını göreceksiniz. Süt ve süt ürünleri bu. İkinci konumuz alkol. Alkolün zararları zaten saymakla bitmez. Siz de biliyorsunuz. Alkol bir kere zararlıdır. Sporcunun alkolle işi yoktur. Bana diyorlar ki işte hocam arada bir de mi içmiyorsun? Arada bir şat viski de mi atmıyorsun? Ya da bir duble şarap da mı içmiyorsun? İçmiyorum arkadaşlar, içmiyorum. Çünkü hiç aramıyorum. Çok gereksiz buluyorum. Hani baktığında yani hiç canım çekmiyor. Ya hayatımdan şekeri, alkolü ben zaten beynim tamamen çıkartmış. Silmiş yani. Sildiği için, çıkarttığı için hiç aramıyorum zaten. Ben kendi şahsım adına ağzıma dahi sürmüyorum. Hiç kullanmıyorum. Alkolün zararları zaten saymakla bitmez. Şimdi şöyle bir örnek vermem gerekirse zararları olarak kalp damar hastalıkları bir kere beyninize uyuşturuyor, beyninize zarar veriyor, beyin hücrelerinizi öldürüyor alkol. Yani alkol kullanan insanların zaten düşünceleri, bilinçleri falan çok zayıftır. İleriye yönelik projeler yapamazlar. Hep beyinleri uyuşmuştur. Dolayısıyla beyinsel aktivasyonunuzu da etkilediği için beyin olarak da, beyinsel baktığınızda çok zararlı. Kalbe, damarlara zaten zararlı. Ciğerlerinizi mahvediyor. Onlara zaten zararlı. Kan yağlanmanızı arttırıyor. Bir kere alkol, şöyle son olarak şöyle örnek vermek istiyorum. Alkol kana en çabuk karışan şeker türevi de demeyeyim de lanet bir şey alkol zaten de kana çok çabuk karışarak sizi çok çabuk uyuşturur. Alkol sizde direkt yağ hücresi olarak, yağ dokusu olarak oluşmaz. Alkol kandan daha hızlı emilim olarak ve vücudunuzdan daha çabuk atılır. Okey. Zaten bira içenleri biliyorsunuz zırt pırt çişe çıkarlar. Çabuk atılır. Buna da bir şey demiyorum ama alkolün en büyük zararı Yağ yakma sisteminizi, vücudunuzun yağ yakım sistemini durdurur, kapatır. Dolayısıyla alkolle birlikte tüketilen her şey sizi aşırı şekilde yağlandırır. Çarpı 5, çarpı 10 katı daha fazla yağ dokusu kazanmanızı sağlar. Sadece o anda değil, alkol kullandıktan sonraki süreçte de bu devam eder. Yediğiniz, zaten alkol kullanan çok beslenmesine çok dikkat etmiyordur. Yediğiniz her şey sizde yağ dokusu olarak tekrardan geri dönüşü çok daha hızlı olur. O yüzden alkol göbeği deriz. Alkol içenlerde böyle çok farklı bir göbek oluşur. Vücut yağlanması oluşur. Göğüsleri sarkar. Alkol ve östrojen alkol ve işte süt ürünleri yüksek östrojen üretmeni, salgılamanızı sağlar. Bu sefer memeleriniz düşer. Kollarınız sarkar, göbek oluşur, deriniz bir garip hale gelir. Yani alkol tüketenlerin zaten ciltlerine bakın, vücut hatlarına bakın, çok iyi anlarsınız. Siroza sebebiyet verir. Sporun alkolle hiçbir alakası yoktur. Ben sporcuyum, benim şöyle hedeflerim var, böyle hedef koydum kendime, şöyle vücut istiyorum, sağlık istiyorum diyenler süt ve süt ürünlerini, alkolü hayatınızdan bir çıkartın. En azından bir ay deneyin. Ondan sonra beni çok iyi anlayacaksınız. Kas gelişiminizi sekteye vurur. Çünkü yediğiniz gıdaların sisteme iyi taşınmasını engeller. Hem hazmı zor süt ve süt ürünleri hem alkol. Yediğiniz besinleri, karbonhidratı, işte proteinleri falan hücrelerinizin ulaşımını geciktirir, engeller, izin vermez. Kas da geliştiremezsiniz. Dolayısıyla alkol ve süt ürünlerini ben kesinlikle hayatınızdan çıkartmanızı bu vesileler dolayısıyla tavsiye ediyorum. Siz de araştırıp internete yazın. Süt ve süt ürünlerinin zararı. YouTube'a yazın. Süt ürünlerinin zararı. Zaten profesörlerin açıklamalarını dinleyeceksiniz. Alkol ve yağ yakımı ilişkisi yazın Google'a. Zaten hemen karşınıza çıkacak. Büyük, uzun, bu konularla alakalı uzun videolar, makaleler direkt karşınıza çıkacak. Ben zaten açıklamaya linkleri bırakacağım. Şimdi sevgili arkadaşlar, son bir size tavsiyem olacak bu konularla alakalı, yaz ayıyla alakalı. Ondan sonra videomu sonlandıracağım. Şimdi yaz geliyor. Sizin eğer ben sporcuyum, zaten beni izleyen gençler ya da arkadaşlar, bir hedefi, bir hayali olanlar, vücut geliştirmek isteyenler, sporcu gençler, takım sporcuları, kondisyon kazanmak isteyenler, bu tarz bir kitleye hitap ettiğim için rahat rahat konuşabiliyorum. Eğer sizin için böyle vücut geliştirme, kas yapımı, kas onarımı, düşük yağ oranı sahip olmak gibi, sağlık açısından da egzersiz gibi Hayat, yaşam tarzınız varsa bu işin yazı kışı yok. Yazında bu şekilde yaşamanız, buna göre dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi havuza gideceksiniz, denize gideceksiniz, akşam dışarı klaba çıkacaksınız, yiyeceksiniz, içeceksiniz, şudur budur. Ama dikkat etmeniz gereken şu hususlar ve noktalar var. Kendimden de örnek vererek sizlere anlatacağım. Ben nasıl yapıyorum? Sizlerin de nasıl yapmanızı tavsiye ederim. Bunu yapacaksınız, edeceksiniz demiyorum zaten. Nasıl yapmanızı tavsiye ederim diye sözüme başlamak istiyorum. Nasıl yapmanızı tavsiye ederim? Şu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Diyelim ki havuza gittiniz. Havuzu ben ne yapıyorum? Spor olarak, egzersiz olarak kullanıyorum. Havuza gireceğim zaman kendime bir hedef belirliyorum. Diyorum ki bu havuzun metresi 25 metre. Ben bu 25 metreyi 1, 2, 3, 10 tur yüzeceğim. Ondan sonra dinleneceğim, biraz güneşleneceğim. Ondan sonra tekrar girdiğimde tekrar kendime hedef veriyorum. Yani havuzu küvet olarak kullanmayın. Eğer sporcuysanız havuzu da bir aktivite haline getirebilirsiniz. Güneşlenmeyin demiyorum, güneşlenin. İşte havuz kenarında biliyorsunuz biralar içiyorlar, gazlı içecekler içiyorlar, meyve suları içiyorlar, fast foodlar yiyorlar falan. Bunları siz hayatınızdan çıkartacaksınız. Havuz kenarında içecek olarak mineralli su, maden suyu, Churchill, bol bol da sıvı tüketeceksiniz arkadaşlar. Eğer ki havuz kenarında bir dışarıda bir havuz kenarına gittiniz, orada da verdiğiniz sipariş lahmacunlar, kebaplar, pizzalar, hamburgerler olmayacak, alkol olmayacak. Vereceğiniz sipariş karnınız acıktıysa her yerde salata var. Salata söylersiniz. Üzerine ızgara et söylersiniz. Oldu bitti, bu kadar basit. Yanında suyunuzu içersiniz. Oldu bitti. Yani eğer ki belli bir hedefiniz varsa tadı, lezzeti, bu tatlı, bu tuzlu, bu kaka demeyeceksiniz arkadaşlar. Bağışıklık sistemi ben bu şekilde alıştırdım. Bağırsaklarımı bu şekilde alıştırdım. Benim bağırsaklarım ve bağışıklık sistemim ki vücudun ikinci beynidir. O saydığım pis gıdaları hiç canım çekmiyor. Direkt karnım acıktığında aklıma salata, et, salata, tavuk, omlet, bir şey içmek istediğim zaman da aklıma su, maden suyu ya da işte organik satın alda portakal aromalı böyle vitaminli mineralli içecek var, şekersiz. Öyle şeylerle böyle takviye ediyorum. BCA'lı su içiyorum falan filan, bir tat almak istiyorsam illaki bu şekilde. Denize gittiniz aynı şekilde. Denizi de sahilde biraz egzersiz yapabilirsiniz. Ondan sonra denizi de böyle bir mesafe belirlersiniz. Ben öyle yapıyorum. Dubalar var mesela. O dubalara gidip gelme kendime mesafesi koyuyorum. Denize girmek istediğim zaman denizi böyle ha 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 hey de yok işte dalçık bilmem ne değil de onu da aktivite haline getiriyorum. Dubalara kadar geliyorum, yüzüyorum, güneşlenmeme devam ediyorum.
Karnım acıkınca ben havuzda da denizde de kaplarım zaten yanımda oluyor, onu söyleyeyim size. Ya da hiçbir şey yememeyi tercih ediyorum. Sipariş vermiyorum. Bütçeye zarar, dünyanın masrafı çünkü bir beach'e gittiğinizde, bir havuza gittiğinizde bir tane lahmacuna <clears throat> 300-500 lira para istiyorlar. Bir tane hamburgere 1 milyon para çeken var falan. Hiç gerek yok. İlla ki de canınız çekti. Yeşillik ve ızgara et tercih edebilirsiniz. Ben dediğim gibi bir çantam var. İçine buzlarımı koyuyorum. Çantamın içinde bir kap öğünümü hazırlıyorum. İçeceklerimi de hazırlıyorum. O şekilde gidiyorum. Bu şekilde ben kendi hayatımda bu şekilde. Akşam dışarı çıktınız. Bir klaba gittiniz. Eğleniyorlar. Herkes içiyor tabii ki, mezeler işte yanında bir sürü ıvır zıvırlar yiyorlar, içiyorlar, yiyorlar, içiyorlar falan. Siz bunları tabii ki yapmayacaksınız. Siz ne yapacaksınız? Ya en kötü işte şekersiz bir Red Bull içebilirsiniz. Churchill söyleyebilirsiniz. Sıvı takviye yapabilirsiniz. Alkolsüz de eğlenebilirsiniz arkadaşlar. Bir hayaliniz, bir hedefiniz varsa ben hayatımdan bunları çıkardım. Benim her zaman formumu korumak gibi, devamlı yarışacakmış gibi formumu korumak gibi ve ilerleyen dönemlerde benim de kendi hayallerim var. Atletik performansımı korumam lazım. Bir Survivor hayalim var. 6 ayda bir yarışıyorum zaten, formumu korumam lazım. Ya kendime hep bir hedef, bir hayal kurup bir hedef belirliyorum. O hedefim olduğu için de o hedefime yönelik yiyorum, içiyorum. Bütün yazın, kışın hayat sistemi bu şekilde inşa ediyorum. Hoca böyle yaşanır mı diyenler var. Siz öyle mutluysanız ben de böyle mutlu oluyorum. Ben de böyle yemeyle içmeyle mutluyum. Ben bu şekilde mutluyum. Siz o şekilde mutlusunuz. Sizin kendi kişisel seçiminiz. Ben bütün bağışıklık sistemimi, bütün bağırsaklarımı bu şekilde şey yaptım. Yani kabullendirdim kendime. Bu şekilde devam ediyorum. Tamamen sizin seçiminiz. Churchill içerek dans edemez misiniz? Churchill içerek de dans edebilirsiniz. İlla kafanızın full iyi olmasına gerek yok. Ben tercih etmiyorum. Sizlere de önerim budur. Ama dediğim gibi yani hani hedefi hayali olanlar için, vücudunu, fiziğini korumak isteyenler için, işte takım sporcuları ya da profesyonel sporcular için ben bu videoyu çekiyorum, hitap ediyorum. Ona göre siz de kendinizi bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Normal yazın ki bütün süreçte beslenmenizi de ona göre ayarlayabilirsiniz. Yazın beslenme sisteminizde mümkün olduğunca bol yeşillik tüketmenizi tavsiye ediyorum. Yeşilliğin %90'ı su, 95'i su. Bol bol sıvı tüketmenizi, su, yeşillik ve sıvı tüketiminizi yazın özellikle çok arttırmanızı ben size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok yoğun protein alımından kaçınmanızı tavsiye ediyorum. Onu size söyleyeyim.
Ve bakliyat, vegan proteinlere de, bakliyat proteinlere de yönelmenizi tavsiye ediyorum. Akdeniz usulü beslenmenizi tavsiye ediyorum. Kardiyovasküler egzersizlerinizi yazın işte çok sıcak olmayan saatlerde yapmanızı tavsiye ediyorum. Çok fazla ağır çalışmanızı yaz aylarında tavsiye etmiyorum. Orta şiddette kilolar seçmenizi tavsiye ediyorum. Hayatınızı bu şekilde inşa edebilirsiniz. Benim sitemde havuz var. Ben o havuza gitmiyorum. Gidiyorum kardiyo yapmayı tercih ediyorum. Daha çok zevk alıyorum. Ya da herkes denizlere akıyor falan. Ben ağırlık antrenmanına geliyorum. Akşam insanlar dışarı çıkıyor. Gece partiliyor, bilmem ne yapıyor. Ben erken yatıp erken kalkıp bir sonraki günümü planlayıp ona göre daha güçlü, daha kuvvetli güne başlamayı tercih ediyorum. Kafeteryalarda, işte restoranlarda, şurada burada hunharca tıka basa, nefsini değil, hücresini değil, nefsini besleyen, yiyen, içen, yediğinin içtiğinin de birçoğunu bırakan insanlar görüyorum. Ben bunu tasvip etmiyorum. Ben evimden başka bir yerde yemek yemiyorum sevgili arkadaşlarım. Eşimle dostumla da bir yere çıkarsam tercihim ya yememek ya da salatadan, yeşillikten yana oluyor. Bu 5 yıldızlı ultra her şey dahil otellerin konseptlerine tamamen karşıyım. Büyük israf. İnsanlar aç gözlülükle dünyanın yemeğini önüne alıp birçoğunu da bırakıp çöpe gitmesini sağlıyor. Buna da tamamen karşıyım. O yüzden 5 yıldızlı otellere maddi imkanım olsa dahi gitmem. Bir tatil yerine gittiğim zaman apartı tercih ederim. Kendi yemeğimi orada da kendim yaparım. Benim hayat düzenim bu şekilde. Size bunu yapın demiyorum. Ama bu şekilde benim gibi yaşarsanız 46 yaşında da benim gibi halen dinç, pozitif, aktif, dinamik, her gün antrenman yapabilen, her gün kardiyo yapabilen, hiçbir sağlık sıkıntısı olmayan birisi şekline gelebilirsiniz. Benim bunlara naçizane sizlere tavsiyem bu. Benim bugün göğüs günüm. Göğüs antrenmanı yapacağım. Antrenmandan sonra da kardiyo yapacağım. Oğlumun okulu tatil oldu artık. Dün LGS'si vardı, bitti. Geri kalan zamanlarımda birkaç dersim var. Onları verip geri kalan zamanımda da oğlumla aktiviteler yapacağız. Onun YouTube'una ve Instagram'ına falan ortak içerikler üretme kararı aldık oğlumla. Ondan sonra bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Bir sonraki videom hakkında çok bir bilgim yok. Düşüneceğim bir sonraki videomun ne olduğunu ama siz kanalıma abone olun, yorum yapın ve videoyu beğenin lütfen. Lütfen bana şöyle yorumlar geliyor. Hocam yağ yakımla alakalı video yapar mısın? Hocam 1.70 boyundayım, 80 kiloyum, kaç gram karbonhidrat protein almam lazım? Bununla alakalı video yapar mısın? Ya da hocam hipertrofi antrenmanıyla alakalı bana program yazar mısın gibi yorumlar geliyor. Bunlar kişiseldir sevgili arkadaşlar.
Hipertrofi aralığında çalışma sistemleri bellidir. 8 ila 12 tekrar aralığında ağırlıklarla. Ben şimdi sana tutup da lat pull down yap, işte close grip lat pull down yap, barbell row yap, sırt programı yazamam. Yani bu kadar buna zamanım yok, yetişemem. Bunlarla alakalı da birçok videolar yaptım zaten. Söylediğim şeyler de kişiseldir. Herkesin yağ oranı, kas oranı, boyu, kilosuna göre her şey değişir. Bunlar genel bir sistemdir arkadaşlar. Sistemini siz bir koçtan tavsiye alarak ya da gittiğiniz salonlardaki antrenörlerden tavsiye alarak bulabilirsiniz. Bunlarla alakalı gerçekten önemli konularda yapmak istediğim sorularınız, yorumlarınız varsa buyurun yorumlara yazın. O konularla hakkında video yapayım. Birçok da video yaptım bu konularla alakalı. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Umarım faydalı bir video olmuştur. Süt ve süt ürünleri, alkolle alakalı da konularla alakalı Google'a ya da YouTube'a yazın. Süt ve süt ürünlerini, alkolün zararlarını, spora olan etkilerini, şunu bunu her şeyi yazın. Geniş videolar var profesörlerin. Onları da dinleyin derim, tavsiye ederim. Kolay gelsin. Allah'a emanetsiniz.